CornCoins'te hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Bugün ben sizinle Lucky Jet oynayacağım. Gerçek parayla oynayacağım. Canlı oynayacağım. Bakın, görüyorsunuz 8362 TL param var aslında şu anda. Bakalım bu parayı ne kadar yükseltebiliriz? Belki de kaybedeceğiz, bilmiyorum. Şu anda eski oyunlara bakıyorum. Bakalım maviler çok var. Aslında büyük risk oynamak şu an. Yine deneyeceğim. Deneyeceğim. Bakalım ne oluyor. 1000 TL ile başlayalım. Buradan da ilk 1000 TL'mizi kaybettik. Buradan da 1000 TL koyup otomatik para çekmeyi açacağım. En azından yatırım ettiğim parayı, tutarı geri çekeyim diye. Güzel. Bir de böyle bir yöntem var. Bunu 1.5 yapabiliriz. Bu roundu bırakalım bence. Bunu da 500 TL yapabiliriz. Böylece riskimizi azaltabiliriz bu şekilde. Oto para çekmeyi açalım. Şimdi 1.50'ye vardığında 1500 kazanacak. Yani bahis ettiğim tutarı geri çekmiş olacağım. Sol taraftaki 500 TL ile ise oynayacağım kolayca. İstediğim kadar yükselteceğim onu. Bakın 1500 TL elimde olduğu için hiçbir şey kaybetmedim. Yeniden yapalım. Sol tarafı 2x'a, 3x'a veya daha yükseğe kadar kaldırabilirim. Önemli olan 1.50'ye kadar kaybetmemek. Bunu da çektik. 1230 TL'de buradan karımız var. Güzel. Yani bu 1230 TL bizim net karımız. Zarar falan yok. Çünkü bu zararı 1500 TL'yi bahis tutarını artık çekmiş olduk. Hadi bakalım. 1.50'yi geçsin. Geçti. Olsun. Bir şey kaybetmedik. Tutarlarını görebilirsiniz. Yine kaybetmedim bir şey. Bir şey de kazanamadım ama. Çiğ geçmesini bekliyorum çünkü. 1.50'ye kadar giderse kaybederim. De uçtu gitti işte. Bunu demek istiyordum. Zarar yok. Yeniden başlayalım. Bakalım. Kendimize hakim oluyoruz.
Olmadı yine. Ne deneyelim? Ne be? Şimdi bunu ben 1000'e artıracağım. Bunu da 1500 artıracağım. Toplam öyle oluyor mu? 1500'ü 1.50'ye vurduğumda 750 veriyor. Yok yok, 1500'ü 1.50'ye vurduğumda kaç oluyor ya? Deneyelim ya. Veriyor mu? 2500 toplamda. Bence veriyor. Bakalım ne olacak. Ama 4.24'ü kaçırdık ya. Evet. 2250 verdi. Şöyle yapabiliriz. 1.50'ye kadar yükselirse 3000 çağrımız olur. Daha doğrusu çağrı değil de bahis ettiğimiz tutarı geri çekmiş oluruz. Of, 1.49'da neydi ya? Olsun, yeniden başlayalım. Ama yanlış yaptım. Mavi gelecek. Hadi hadi hadi. Şş, güzel. Bunu da aldık. Süper. Yine 10.000'i geçtik. Bir kez daha deneyelim. Güzel. Küçük küçük kazanıyoruz. Şimdi bunu yapalım. 3000. Bunu da yapalım. 1500. 1.50'ye vardığında 4500 kazanacak. Bu roundu bırakalım. Hatta bir iki tane mavi gelsin, öyle bırakalım bence. Şu anda riskli. Bir de büyük parayla oynayacağım. O yüzden bırakalım bence. Geçti. Neyse. Bir iki tane mavi gelmeden oynamayacağım.
Bak benim şansıma bak ya, nasıl gidiyor. Nasıl uçuyor ama. İşte garip olan şu. Ne zaman kendimiz oynarsak 1-0'da bile uçuyor. Ama oynamadığımızda güzel güzel gidiyor. Of, bu kadar şeyi kaçırdık ya. Hadi hadi hadi. Of of of. Neler kaybettik neler. Nasıl gidiyor ama. Bunların hepsini oynamış olsaydık bayağı güzel paramız vardı. Bak ya, 15.000 TL burada yatıyor şu an. Hatta daha fazla, 20'ye varacak ya bu. Bak, gördünüz mü? 30.000 TL gitti. Olsun. Bir iki tane mavi versin, ondan sonra başlayalım. Şimdi verecek mavi. E, ne oldu? Ha, verdi. İşte iki tane daha versin mavi. Bir iki tane daha. Şimdi bu kaybettiği oyun, bu kaybettiği bu kadar tutarı geri almalı. O yüzden mavi verecek sürekli birkaç tane. Bakalım. Bir tane daha bekleyelim bence. Bundan sonrakine bence yatırabiliriz. Bakalım ne olacak. Of, bu da ciddi ya. Hadi be. Bakalım ne olacak şimdi. Heyecanlıyım. Hadi hadi, 1.50'ye var hadi. Of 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 of. Bir tane daha. Of of. 1.50'ye varmadı ya.
Çekiyorum. Olsun, bari biraz kaybettiğimizi çıkaralım da. Bir tane daha oynayalım. Abi almışsın paranı, 10.000'i geçmişsin. Bırak oyunu, ne yapacaksın? Günlük kazancını çıkardın, yeter sana. Of, 1.49'da neydi ya? En azından uzun zamandır 1-0 falan gelmiyor. Onun gelmesinden çok korkuyorum. Öyle bir şey gelirse oyunu bitireceğim. Bugün daha hiç oynamayacağım. Of, 1.42. Böyle yapalım. Oyna oyna oyna. Aa, bakiyem bitti. Olsun. Oh, param bitmişti ya. Az kalsın. Ha, bunu da kaybetseydim. Neyse. İyi yırttık. Küçük küçük yükseltelim o zaman. Bak bunu demiştim işte, 1-0 bekliyordum. 1-0 gelirse videoyu sonlandıracaktım. <laughs> Bugün bir daha oynamayacağım. Size de böyle olursa oynamayın arkadaşlar, bırakın. Bak peş peşe 1-0 geliyor. Bir tane daha yapacağım. Bırakacağım ondan sonra. Neyse, ben bittim. Kasayı mahvettim. Bugün yeter artık oynadığım. Yarın küçük küçük bu parayı kaldıracağım. 100 TL, 50 TL yükselteceğim bu parayı yine. Zor oluyor bazen ama mecbur. Çok fazla tamah etmemek lazım. 2000 TL, 3000 TL günlük kazandınız mı çekilmesini bileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da size bir tecrübe olsun. Benim hatalarımdan ders çıkarın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunun linkini ve promosyon kodunu, özel bonuslar için promosyon kodunu videonun altından paylaşacağım. Komentlerde ve yorumlarda da paylaşacağım. Siz de yorumlar yazın. Nasıl yaptınız, ne kazandınız yazın, paylaşın benimle. Görüşmek üzere. Sağ olun.